Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Arı sütü nedir? Arı sütü, arıların yavru beslenmesinde ve kraliçe arı yetiştirmede kullandıkları zengin içerikli bir salgıdan oluşuyor. Arılar yumurtlama yoluyla üredikleri için bu besin bilinen sütten daha farklı bir üretim sürecinin sonucunda meydana geliyor. Bu ana besin kaynağı aslında arıların yutaküstü bezleri aracılığıyla salgılanarak üretiliyor. Arı sütü nasıl olur? Arı sütü rengi süte benzemekle birlikte çok daha yoğun kıvamlı oluyor. Jel forma sahip olan bu besin görünüm itibariyle ise genellikle kremaya benziyor. Bu yapısından dolayı da dünyanın bazı bölgelerinde jöle adlandırılmasıyla anılıyor. Arı sütü neler içerir? Arı sütü üçte ikisi sudan oluşmasının yanı sıra içeriğinde doğal şeker, yüksek oranda protein, amino asit, esansiyel yağlar ve birçok vitamin ile mineral barındırıyor. Ayrıca biyotin, tiamin, niasin, riboflavin, piridoksin, inositol, folik asit ve pantotenik asit gibi vitamin türlerini de içeriyor. Kalsiyum, potasyum, sodyum, manganez, bakır, demir ve çinko ise arı sütünün içerisinde bulunan mineral türlerini oluşturuyor. Bu açıdan arı sütü dünyanın en değerli bileşenlerini bir arada barındıran ender besinler arasında yer alıyor. Arı sütü nasıl elde edilir? Arı sütü kovanlarda genellikle ilkbahar yaz aylarında toplanıyor. Öncelikle kraliçe arı arıcı tarafından kovandan güvenli yollarla alınıyor. Ardından kovana yumurta ve larva halinde farklı petekler bırakılıyor. Bunun üzerine işçi arılar yeni kraliçelerinin gelişimi için bu petekleri arı sütüyle dolduruyor. iki ila üç gün süren bu işlem aynı kovanda yaklaşık bir ay boyunca tekrarlanıyor ve doğal yollarla üretim yapıldığında bir kovandan yalnızca yirmi ila yirmi beş gram aralığında arı sütü elde edilebiliyor. Bu nedenle arı sütü fiyatı bakımından da dünyanın en değerli besinlerinden birini oluşturuyor. Arı sütü ne için kullanılır? Arı sütünün ileri bilimsel çalışmalar sonucu keşfedilen zengin içeriği bu besinin insanlar tarafından tüketilmeye başlamasında büyük rol oynuyor. Bu değerli besin arılarda hücre gelişimi ve korunumundaki payından dolayı daha çok takviye olarak tercih ediliyor. Arı yaşamında önemli etkilere sahip olması ise onu benzersiz bir çözüm kılıyor. Ayrıca arı sütünün içerdiği bileşenler doğrultusunda cilde sağlayabileceği etkilerinden dolayı bu değerli madde son yıllarda kozmetik alanında da giderek büyük bir önem kazanıyor.
Arı sütünün faydaları nelerdir? Arı sütü, insan vücudunun ihtiyaç duyduğu organik bileşenleri bir arada barındırması açısından doğadaki en güçlü besinler arasında yer alıyor. Bu nedenle çeşitli araştırmalar arı sütünün kullanımının birçok organın işleyişinde de büyük katkıları olduğunu ortaya koyuyor. Arı sütünün insan vücudundaki en büyük faydası metabolizmada gerçekleşir. Metabolizmayı güçlendirir ve düzenler. Arı sütü kozmetik ürünlerin vazgeçilmez maddesidir. Cilt hastalıkları üzerinde hızlı iyileşme ve cilde parlaklık kazandırıyor. Protein açısından çok güçlü olan arı sütü kan basıncını düzenleyerek kalp sorunlarının önüne geçiyor. Kısırlık tedavisinde kullanılan arı sütü sperm üretiminde artışı desteklerken kadınlarda da doğurganlık oranını artırıyor. Antioksidan zengin arı sütü kanseri önleyici etkiye sahiptir. Kilo verme dönemlerinde destekleyici bir takviyedir. Amino asit içeriğiyle kemiklerin güçlenmesini sağlar. Arı sütünün içeriğinde aktif bileşikler vardır. Bunlar bağışıklık sisteminin güçlenmesine destek sağlayan antibakteriyel, antiviral, antiinflamatuardır. Arı sütü kan şekerini düşürür. Arı sütü iştah açıcı bir ek besin olarak tüketilir. Propolis ile birlikte tüketilebilir. Bu da bağışıklık sistemini güçlendirdiği için soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyonlara karşı vücudun direnç kazanmasını sağlar. Çocukların algılarının kuvvetlenmesini sağlar. Daha kolay ve hızlı öğrenmelerine yardımcı olur. Mide hastalıklarının iyileşme sürecini hızlandırır. Enerji verici özelliğe sahiptir. Gün içinde daha dinç olmanıza yardımcı olur. Kolesterolü düşürür. Kemiklerin güçlenmesini sağlar. Çocukların gelişim dönemlerinde fayda sağlar. Sinirlerin gevşemesinde olumlu etkisi vardır. Beslenmeyi destekler. Kanserli hücrelerin artmasını engeller. Arı sütü tüketiminde nelere dikkat edilmelidir? Arı sütü yararları bakımından oldukça güçlü etkilere sahip olsa da aynı özelliğinden dolayı günlük tüketimde belirli miktarın aşılmaması gerekiyor. Ayrıca alerjik reaksiyon veya yan etki ihtimaline karşı arı ürünleri hassasiyeti ve kronik rahatsızlıkları olan kişilerin özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Bununla birlikte hamileler, emziren anneler ve küçük çocuklarda kullanımı konusunda bir uzman görüşünün alınması büyük önem taşıyor. Arı sütü nasıl tüketilir? İçerdiği yoğun bileşenler arı sütünü tatlı, ekşimsi ve keskin bir tat veriyor. Bu da arı sütünün gerek sade, gerekse de çeşitli besinler veya bal ve benzeri diğer arı ürünleriyle birlikte karışım olarak tüketimini lezzetli kılıyor. Arı sütü elde edilişi bakımından oldukça değerli bir ürün olduğundan korunması için üretim ve saklama koşulları büyük önem taşıyor.
Arı sütü nasıl saklanmalıdır? Hassas formülünden dolayı saf arı sütünün içerdiği etken maddeler oda sıcaklığından büyük oranda bozunuma uğrayabilir. Bu nedenle arı sütünün elde edildiği anda soğuk dolaplarda korunması veya diğer arı ürünleriyle karışım halinde saklanması öneriliyor. Ayrıca arı sütünün soğukta kurutulması gibi yöntemlerle ürün özelliklerinin oda sıcaklığında dahi korunması sağlanabiliyor. Kurutulmadan saklanması için ise küçük ambalajlara konulması, bir şekilde derin dondurucu saklanması ideal bir çözüm oluyor. Çocuklar arı sütü tüketebilir mi? dört yaş ve üzeri çocukların arı sütü tüketmesinin bilinen herhangi bir sakıncası bulunmuyor. Ancak yetişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da arı sütü içeren ürünlerin tüketiminde ambalajlı ürün üzerindeki günlük önerilen miktara uyulmasına özen gösterilmesi gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli şifada kalın.